Hasan Cem Araptarlı ikinci kitabı Hindistan Çingenelerine nasıl başladı operasyonu şöyle bir baştan sona bir dinleyelim.
Waterworld bitmişti. İşte bir süre dinlenmek istiyordum. Dedim ki ya kendime bir Hindistan seyahati ısmarlayayım. Böyle bir kıyak yapayım. Bir hediye olsun bana. Orada kafamda bir projeyle gitmediğim için daha rahat olurum. Hani biraz tatil, biraz böyle ilk defa gidiyordum Hindistan'a. Biraz görürüm. Hem de orada belki bir şeyler gelir aklıma. Şöyle bir biraz fotoğraf çekerim diye bastım gittim. E tabii Hindistan da büyüleyici bir yer. Yani bir fotoğrafçı için mabet gibi bir yer yani. Sağın fotoğraf, solun fotoğraf, önün arkan her yerden akıyor fotoğraf. Birçok yeri gezdik falan. Orada gittiğimiz dönemde Holy Fest var biliyorsun, bunların kutsal şey bir baharı karşılama festivalleri. Çok da renkli, eğlenceli bir şey. Onu çektik falan. Yani güzel, böyle iyi geçiyor falan ama böyle artık böyle güzel fotoğraflar çıkmaya başlayınca ben böyle bir huysuzlanmaya da başladım böyle. Yani böyle bir yetmiyor, etmiyor. Hani ne yapacağız, ne edeceğiz diye. Pushkar'dan, ya Holy Fest'i çektik Pushkar'da. Daha sonra Pushkar'dan Jodhpur'a doğru geçiyoruz. Geçerken çölün kenarından giderken bir arabadayım, arkada oturuyorum. İşte önde rehberle şoför var. Yanımda da Hüseyin var. Camdan dışarıyı seyrediyorum çölü. Çölü seyrederken böyle uyumakla uyanmamak arasında bir yerde böyle gözlerim yarı açık yarı şey. Uzaktan böyle silüet gibi çadırlar gördüm. Karan'a dedim ki bir dursana ya, bu nedir bu bunlara? Çingene çadırları onlar dedi. Bayağı uzaktalar. Okey dedim, gidiyoruz oraya. Bırak, arabayı bıraktık, yüklendik ekipmanları. Bastık gittik oraya, bir işte yirmi dakika yürüdük, vardık. Çölün ortasında çadırlar ve o günü orada geçirdim. Yani onları çekerek falan ve o yaşantı böyle aklım başımdan aldı. Ondan sonra bu ilk seyahatten döndükten sonra bu, işte bu çingenelerin durumunu araştırmaya başladım Hindistan'da. Şimdi Hindistan'da hala sürmekte olan bir kast sistemi var biliyorsun ve bu kast sisteminin en alt tabakası untouchables, dokunulmazlar.
Hmm.
Bunlara dokunulmazlar denmesinin sebebi e, bu kastaki insanların, buraya üye olan insanların lanetli olduğuna inanıyorlar. Ve bunlarla iletişim kurmanın ruhlarını kirleteceğine inanıyorlar. Böyle hastalıklı bir inanış ve hala bugün bu azalarak da olsa devam eden bir şey. Ve Çingenelerin de yüzde sekseni bu Untouchables kastına ait. Ve kastını değiştiremiyorsun. Bu bir lanet gibi. Mesela Untouchables doğduysan Untouchables ölüyorsun. Hiçbir şekilde ne başka bir kastan biriyle evlenerek ne bir şey yaparak hiçbir şekilde değiştiremiyorsun kastını. İstersen başbakan ol, değiştiremiyorsun. E, bu çok enteresan bir hikaye ve bu Untouchables'lara reva görülen hayat, bunlar köle iş gücü Hindistan'daki. En kötü işler. Hayvan, ölü hayvan derilerinin tabaklanması, işte cenazelerin hazırlanması, kanalizasyonların temizlenmesi hep bunlara bırakılan işler. Sadece çingeneler kendi işte ırksal özelliklerinden, asi yapılarından vesairelerinden dolayı kendilerine reva görülen hayatı kabul etmiyorlar. E, göçerek yaşadıkları başka bir hayat sistemi oluşturuyorlar.
Hmm.
Hayvancılık, tarım, daha sonra işte jonglörlük, büyücülük, müzisyenlik falan gibi kendi hem tarihsel hikayelerine dayanan, hem kabiliyetlerine dayanan, hem renkli kişiliklerine dayanan farklı farklı meslek kollarında işler yaparak ve de Senenin yarısını neredeyse göçerek devasa ülkenin hangi köşesi bizim acaba diyerek bir nevi e, parantez içinde geçiriyorlar. Bu çok enteresan bir inat hikayesi. Ve sonra işte buradaki çalışmalarımdan sonra bunları takip etmeye karar verdim. Dedim ki ben bu gideceğim, bu Hindistan çingenelerini çekeceğim. Bir de çingeneliğin doğduğu yer. E bir de Hindistan gibi bir büyülü bir ülkede çekiyorsun. İlginç geldi bu proje. Daha sonra işte o projede aşağı yukarı iki sene sürdü. Toplamda altı defa gittim. Her şeylerine, düğünlerine, cenazelerine, ev içlerine, çocuklarıyla olan ilişkilerine, hayvanlarıyla olan sıra dışı ilişkilerine, göçlerine, her şeylerine katıldım. Ya, inanılmaz bir serüvendi. Aşağı yukarı iki senenin sonunda da işte Indian Gypsies kitabı çıktı. Altı seyahat toplam herhalde seksen doksan gün civarında bir kesintisiz çekim süresi. Unutulmaz bir anı diyelim, unutulmaz bir serüven daha oldu benim e, hayatımla ilgili.
Şimdi bu Çingenelerin bildiğimiz hikayesi şudur. En önemli hikayesi bugünkü kazançlarını yarına bırakmamak. Türkiye'deki hikaye budur.
Evet.
Ben de bir Çingene olduğum için birazcık teorik olarak duruma hakimim. Hindistan'da da bu hikayenin benzeri işaretler bulabildin mi? Hani günlük kazanca dair, günlük elde edilen geliri paylaşmaya dair, herhangi bir maddeye bağlılık, maddeye bağlılıktan uzaklaşmak gibi, toprağa bağlılık, bağlı olmamak gibi, en alt kast sisteminde olmanın getirdiği ağır yüklerden şikayetçi olmayıp bunu bile hayatın neşesi bir dalgası olarak kabul edip aslında kendisinin tepesinde kendisini zanneden insanlarla dalga geçmesi gibi.
Hı hı.
Yani böyle küçük işaretler var mı alabileceğimiz?
Kesinlikle. Yani bak şuna inanamazsın mesela. üç dört farklı grupla günlerce göçtüm ben.
Hı.
Yani geceli gündüzlü. O göç zaten bambaşka bir hikaye. Göçerken tabii bazı yerlerde konaklamalar yapılıyor. Yani sekiz saat yürüyorsun kervanla beraber. Yorulunca bir düzlük bir arazi bulunup oraya ne kadar çabuk yerleştiklerini, orayı ne kadar çabuk bir ev haline getirdiklerini ve aynı şekilde ne kadar çabuk ertesi gün oranın terk edildiğini, yarım saat içinde hiçbir şey kalmadan toplandığına inanamazsın. İşte o demin söylediğimiz bağlılık, bağlı olmama, aidiyet, ait olmama. Bu bana şunu düşündürttü. Yani kölelik nedir? Özgürlük nedir? Hiçbir şeye tamah etmemek nedir? Yani şimdi bu, bu böyle bir insan yapısı sence parayla pulla işi olur mu? Yok tabii ki. Kazanıyor, harcıyor. Umurunda değil. Ertesi gün bir daha kazanıyor. Kazandığı kadarını gene harcıyor. Yani büyük çoğunluğu böyle. Zaten Çingeneler içerisinde hani zengin nüfus diyebileceğimiz yüzde onu geçmez Hindistan'da da. Geneli zaten gündelik yaşayan insanlar bunlar. E ve tabii çok özgür bir ruh. Çok özgür, çok inatçı. Hiç laf anlatamaz.
Kendi içlerindeki hukuku nasıl çözüyorlar? Anlaşmazlıkları nasıl gideriyorlar? Kadın erkek alışveriş. Ha, kendi aralarında da bir statü var mı mesela? Bir Çingene diye.
Var var. Köylerde ihtiyar heyeti var bir kere. Bütün anlaşmazlıklar o heyette çözülüyor.
Hı.
Ben çok rastladım mesela hani bir köyde çekim yapmaya girdiğimde alamayız. İki saat sonra beklersen girebilirsin belki, soracağız. Ne var? Hayırdır? Makinaları bırak gel dediler. Ve makinaları bırakıp gittiğimizde heyet toplanmış. Köyün ortasında yerde yani böyle bir yaşlılar heyeti gibi bir şey.
Hı.
Ve benim gittiğim bir tanesinde mesela bir artık böyle ciddi arıza çıkacak bir konu vardı. Bir kız kaçırma vesaire konusu vardı. O konuşuluyordu mesela. Genelde meseleler bu şekilde çözülüyor.
Tırnak içerisinde ahlaki değerler olarak kabul edilen şeyler neler mesela? Burada tanımı farklı mı? Ne orada ahlaksızlık, ne ahlaklılık?
Çingene rotaları Hindistan'da çok sapa yerler. Yani bir dağın başındaki bir dağın, bir dağın eteğindeki bir Çingene köyüne gittiğin vakit bütün her yerden kopuyorsun. Yani ana yoldan bir buçuk saat yol gidiyorsun, dağ taş tepe aşıyorsun, bir köye geliyorsun mesela.
Hı.
Hani kuş uçmaz kervan geçmez denir ya, öyle bir yer. Işık yok, bilmem ne yok. Ben buralara gittim. Buralarda beni isteselerdi kıtır kıtır kesip toprağa gömüp ekipman çantamdaki bilmem kaç bin dolarlık bütün makineleri alırlardı. Çok rahat bir şekilde. Benim de parçamı kimse bulamaz. Yani çok rahat. Ben bu köylerin hepsinden dostlarla çıktım. Bana yardımcı olmak için ellerinden gelen her şeyi yaptılar. Son derece sıcakkanlı bir şekilde karşıladılar. Ahlak diyorsan al sana ahlak.
Evet.
Bugün Avrupa'nın, yani Batı dünyasının diyelim hangi gettosuna girersen gir belki de o kadar rahat çıkamazsın. O iki, en azından o fotoğraf makinelerini alırlar elinden. Ya ben o, buralara girdim buralarda ve yüz on tane yerden bahsediyorum. Hani üç tane yere gittim de tesadüfen bir şey olmadı değil. Üç eyalet, Rajasthan, Gujarat, Madhya Pradesh.
Hı hı.
Bu eyaletlerde yüz onun üzerinde Çingene yerleşim bölgesinden bahsediyorum. Girdiğin vakit bazı yerlere ulan hadi buraya da giriyoruz bakalım çıkabilecek mi diye girdiğin yerler hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı. Sadece ne yiyorlarsa onu paylaşmaya çalıştılar. Son derece güzel bir şekilde ağırladılar. Harika da vakit geçirdim. Aşırı da renkli insanlar.
Hindistan'dan daha ziyade Hindistan'daki çingeneler seni yakıp yıkmış anladığım kadarıyla.
Evet.
Evet.
E, aynen. E, iki sene onların peşinden koştum işte.
Şimdi onları da getirdin. Yine altı aylık bir masaüstü süreci başlattın.
Aşağı yukarı, aşağı yukarı gene altı aylık falan bir masa başı çalışması. Ondan sonra işte ikinci kitap çıktı.
Kitap basıldıktan sonra baktın, ya keşke şu da olsun, şunu da yapsaymışım dediğin bir şey oldu ve ikinci kitaba geçtiğinde artık onu yapmayacağım dediğin bir şey, o keşkeyi yok eden bir süreç yaşadın mı yoksa hayır, birinci kitapta her şey mükemmeldi, hiçbir ders almadım, hiç eksik tarafı da yoktu, ikinci kitaba da jilet gibi girdim, tık tık öyle mi oldu?
Hı hı.
Ne diyeceksin?
Yok öyle olmadı tabii canım. Her projede biraz daha olgunlaşıyorsun.
Birinci kitaptan nasıl dersler çıkardın?
Form olarak söyleyeyim. İlk kitap yatay bir kitaptı. Hani bu projenin dışına çıkarak başka bir şeyden bahsediyorum ama bu da sonuçta çıkardığım bir ders. Yatay olmaması daha iyi olurmuş. Mesela keşke Waterworld'un bir dahaki baskısı olursa değiştireceğim onu mesela. Hani dikey bir kitap yapacağım ve belki anlatım yazı kısmını biraz daha uzun tutacağım. Mesela Indian Gypsies'de bunu biraz daha detaylı yaptım. İlkinden aldığım derslerle daha da iyi oldu. Bence bundan sonrakiler daha da iyi olacak. Oradan da bir şeyler öğreniyorsun. Çekim anlamında daha planlı programlı çalışmayı öğrendim.
Yani buradan mesela ben Hindistan'daki bu seyahatlere gitmeden önce işte bu altı tane seyahat var. Tabii artık oraya gittikten sonra yani biraz da şansa kalıyor işin. Ne yapacaksan. Buradaki araştırmanı çok iyi yapmak zorundasın. Gideceğin bölgeler vesaire. Çünkü orada sana yardımcı olabilecek kimse yok. Yani Hindistan'ın ortasındasın, Çingene rotalarının peşindesin, yolunu, izini gün gün, saat saat önceden planlamadıysan çok zor durumda kalırsın. Hiçbir şey çekemeden dönebilirsin. O planlamalarımı Indian Gypsies projesinde çok çok daha iyi yaptım.
Hmm.
Ve orada da e, gerçekten işim yaver gitti bundan dolayı. Planlamaların iyi olmasından dolayı. Ekibim daha iyiydi. Oradaki ekibim daha iyiydi. Anant diye, Karan diye iki tane çok harika dostum var Hintli. Yani hala da görüşüyoruz telefonla. Çok yardımları oldu. Gerçekten kendilerini adadılar yani projeye, sanki kendi projeleriymiş gibi. Çok çok yardımcı oldular. Bütün her yere peşimden geldiler benimle beraber. Hep dört kişi olarak gezdik, işte ekibi o şekilde kurduk. Ve bu planlamalar anlamında tabii daha iyiydi. Şimdi bir dahaki projede daha daha da iyi olacak. Her yaptığında eksiklerini görüyorsun ve onları kapatıyorsun bir dahaki projede.
Ekipman olarak şu ana kadar normal e, ne kullandın makine? Söyleyelim, bir mahsuru yok.
Nikon kullanıyorum. Çift body çıkıyorum. D sekiz yüz elli kullanıyorum. Yani bu Hindistan projesinde D sekiz yüz elli kullandım. Tabii lens, bütün lensler var ama favori lensim her zaman benim on dört yirmi dörttür. Yakınına girip bütün hayatı çekmek isterim. Ee, bir de yetmiş iki yüzü seviyorum. Tabii biz ben, ben belgesel fotoğrafçıyım. Stüdyo fotoğrafçısı değilim. Dolayısıyla hani dışarıda portre çekimlerinde falan da yetmiş iki yüz benim çok işimi gören bir lens. Genelde body'lerde bu ikisi takılı oluyor. Ama tabii ekipman çantasında başka lensler de var. Ama ekipman bu diyebiliriz kısaca.
Evet, yeni projende acaba daha yüksek çözünürlüklü, daha yüksek bir rezolüsyona sahip bir ekipmanla çıkıp daha sonra ah vah etmemek mi var acaba diye düşünüyorum. Çünkü bizim ilk yaptığımız dönemlerde üç megapiksellik makineler çıktı ilk önce, onlarla uğraştık. Sonra on iki megapiksel, on altı, şimdi kırk sekiz megapiksel, şimdi dört yüz megapiksellik makineler var.
Hmm.
Şimdi bu müthiş emekler falan filan harcanıyor buralarda. Sonra acaba ah vah etmemek için en yüksek çözünürlüklü makinayla mı acaba yapmak lazım?
Hı hı. Aslında Büyük Üstad Ara Güler'in de söylediği gibi e, fotoğrafı makine çekmez. Fotoğrafı yürek çeker ve göz çeker. Fakat tabii ki ekipmanın iyi olması lazım. Yani benim e, kullandığım ekipmanlar iyi ekipmanlar. Fakat daha iyisi var mı? Evet var. Yani mümkünse e, bir dahaki projeyi biraz daha iyisiyle çekmekte bir sakınca yok.
Hı.
Ama gene de dediğim gibi şuna inanan ekoldenim. Yani fotoğrafı göz ve yürek çeker.
Evet. Ben de şunu söylüyorum. Şimdi teknoloji de gelişiyor. Şimdi acayip bir video hikayesi de var. Fotoğrafın yanında birazcık video ağırlıklı operasyonların içine de mi gireceksin? Sanki bana öyle mi geliyor?
Video tabii, yani video işi çok başka bir yere taşıyan bir şey. Şimdi bir dahaki projemizde mesela ilk rotamızda tabii bu pandemi süreci başlayınca bütün projelerimizin hepsi iptal oldu. Benim bir sürü rotam vardı yapacağım. Hepsi iptal ol- oldu. Bekliyoruz şimdi işte açılmasını. Ali Kabaş'la gideceğimiz yerler var. Ali Kabaş video ayağında tabii oldukça iyi, oldukça başarılı. Hani öyle bir iş bölümü de olacak aramızda aslında. Ali Kabaş işin video kısmını üstlenecek. Yani orada gittiğimiz yerler tabii çok inanılmayacak görüntüler oluyor. Şimdi mesela Papua Yeni Gine'deki kabileleri çekmeye gideceğiz diye bir projemiz var. E şimdi oradan gelecek videolar inanılmayacak şeyler olur. Var yani bir dahaki bundan sonraki projede e, bu video işini de devreye sokacağız. Bak demin sorduğun sorunun cevabı bu birazcık da, biliyor musun? Waterworld ve Indian Gypsies projesinde çektiğimiz videolar hep bizim telefonumuzla çektiğimiz, bize ana hatıra kalsın diye biraz da orada burada kullanabileceğimiz videolar. Yani döndükten sonra bütün proje bitip kitaplar falan çıktıktan sonra şunu dediğim dedim. Ya keşke biraz daha video çekseymişiz. Biraz daha şey yapsın. Ama o sıcaklık içinde şimdi gittiğin yerlerde ya öyle bir nefes almadan çalışıyorsun ki yemek yemeyi unutarak vesaire yaparak ve o biz alışmışız yani o fotoğraf fotoğrafı istiyorsun ve o arada hani dur birazcık da video çekeyimi e, yapamadık. Ama bundan sonra evet biraz daha
Şimdi sen çalışırken videoda olsa sesinle hikayenin içerisinde olsan, kendin olmasan bile hikayenin içerisinde insanları çok güzel gezdirirsin. Ama bu gibi hikayelerde çalışırken görüntülerin hikayenin anlatımı için daha başka bir boyuta götürüyor. Yani sen burada ne kadar anlatsan da tevazu göstereceksin.
yüzde yüz.
Ya şimdi anlatırsam millet inanmaz diye düşüneceksin. Ama havalı falan filan diye düşünürler diye düşünüp bazı şeyleri anlatmıyorsun.
Hmm.
Oysa video böyle değil abi. Senin backstage'in, yani bu gibi çalışmalarda mutlaka ve mutlaka ya bir action kamerayla ya iki tane GoPro'yu sağa sola ek abi, uzaktan öyle fazla artistik olmasa bile senin çalışmanı onlar kendileri kaydetsin. En azından time lapse al ya.
Yüzde yüz. Çok çok haklısın, çok haklısın. Kesin bundan önceki işlerde eksiğimiz bu oldu. Bundan sonra yapacağız bunu.
Sen yeni projelerinden birine ben bir baktım böyle, Sibirya'yı gördüm orada. Türkiye'de de sen bu çingeneleri yaptıktan sonra bence Türkiye'de senin objektifinden Türkiye, Toroslar'daki göçerleri mesela görmek isterim.
Evet.
Çünkü sen bu göçer operasyonunu Hindistan'da yaptığın ve büyük tecrüben var.
Hmm.
Burada o tecrübelerin buraya geldiğinde buradaki hikayeye nasıl yansır? Bu Sarı Keçili aşiretinin göç yollarının henüz yok olmadan bir nasıl çalışacağını, senin kitabından nasıl bir göç görebileceğimizi de merak ederim. Yani çok da isterim açık söyleyeyim.
Üçüncü kitabın aşağı yukarı yarısına geldim. Fakat işte dediğim gibi bu bütün seyahatler iptal oldu. Ben geçen Mart'ta işte Sibirya'nın biraz ilerisinde Arctic Circle'da bir kabile bulmuştum. Rengeyi avcıları ve yani uzay gibi bir yer yani böyle in the middle of nowhere denir ya, tam öyle bir yer. Çok acayip bir yerde yaşıyorlar falan. Oraya gidecektik. Belirli bir yere kadar karadan gidiyorsun. Belirli bir yerden sonra ulaşım yok. Seni helikopterle götürüp atıyorlar oraya.
Hı hı.
Sonra üç gün sonra gelip geri alıyorlar falan ve o çadırlarda eksi kırk, eksi elli gece. O çadırlarda onlarla beraber yaşıyorsun yani kalacak yer yok vesaire. O işte bu pandemiyle patladı. Mart'ta gidiyorduk. O iptal oldu.
Bu projenin içerisinde on iki ülke var ve içerisinde Türkiye de var. O on iki ülkeden biri de Türkiye. İşte o Toroslara vesaireye hepsine çıkacaktık ama şu anda evde oturuyoruz.
on iki ülkeyi birbirine bağlayan ana fikir hangisi? Hangi konunun on iki ülkedeki köprüsü?
Ee, evet, onu şimdi söylemeyeyim.
Ha peki.
Olur mu? Şey, sürprizi kaçmasın.
Tamam. Tamam.
Ee, onu sana sonra off the record söylerim. Çok teşekkür ederim.
Güzel de anlatıyorsun, güzel de yazıyorsun.
E abi o tut, tutkumuz bizim o tutkunu anlatınca heyecanlı anlatıyorsun. O, o yüzden de güzel oluyor demek.
Ve analitik yaklaşıyorsun, planlısın, programlısın, rastgele milletin yaptığını bir daha yapmak gibi bir hikayenin peşinde düşmüyorsun.
Tamam.
Yeni bir şey yapıyorsun. Eline ayağına sağlık kardeşim. Şimdilik Hasan Araptarlı ile bundan sonra daha çok söyleşi yapacağız. Evet Hasan, çok teşekkür ediyoruz kardeşim.
Ben teşekkür ederim.